Bu metinde aşağıdaki kurallardan hangisine uyulmamasından kaynaklanan yazım yanlışı vardır? Bakalım metindeki yazım yanlışını bulalım. 5 Temmuz Cuma günü. Bakın belli bir tarih bildiren gün adları, ay adları büyük harfle başlardı. O zaman cevabım ne olacak? A. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar olacak. Devamına bakalım. Ankara'da hava durumunun parçalı bulutlu ve yağmurlu olacağı tahmin ediliyor. Ankara için sıcaklık 27 santigrat dereceye kadar çıkacak. Hissedilen sıcaklığın ise 29 santigrat derece civarında olması bekleniyor. Rüzgar genellikle orta şiddette esecek. Ankara'nın bugünkü yağış ihtimali %70 seviyelerinde. Gündüz beklenen en yüksek sıcaklık 27 santigrat derece olarak tahmin edilirken en düşük sıcaklığın ise 18 santigrat derece olarak gerçekleşmesi bekleniyor. Gördüğüm gibi başka herhangi bir yerde yazım yanlışı bulamadık. Cevap A. Cuma'nın C'si büyük yazılmalıydı. Gezegen ve yıldız adları büyük harfle başlar. Uyarı, dünya, güneş, ay kelimeleri gezegen anlamı dışında kullanıldıklarında küçük harfle başlar. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Bakalım. A. Dünyaya geldiğimiz anda yepyeni bir hayat başlıyor. Yazım yanlışı yok. Gitti. B. Yaşadığımız gezegenin ısı ve ışık kaynağı güneştir. Büyük harfle başlamış. Doğru. C. Uydusu olmayan gezegenlerden biri de Venüs'tür. Venüs'ün V'si gezegen anlamında kullanıldığı için büyüktür. Gitti. D'ye baktım. Kavak ağacı dünya üzerinde birçok ülkede yetişir. Bakın burada dünya gezegen anlamında değil, yeryüzü anlamında kullanılmış ve küçük harfle yazılmalıydı. Dolayısıyla yukarıdaki açıklamaya örnek olabilecek bir yazım yanlışı D şıkkında vardır bu soru için. Bu metindeki yazım yanlışının giderilmesi için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Hemen metni okuyalım, yazım yanlışını tespit edelim. Merkür Güneş sistemindeki 4 karasal gezegenden biridir. 2439 kilometrelik ekvatoral yarıçap ile Güneş sistemindeki en küçük gezegendir. Buraya kadar bir yanlış yok. Merkür ayrıca Güneş sisteminde bulunan en büyük doğal uydular Ganymede ve Titan'dan daha ağır da olsa daha küçüktür. Merkür yaklaşık %70 metalik ve %30 silikat maddelerinden oluşur. Bakın yüzde işaretiyle sayı ifadesi arasına boşluk konmaz, bitişik yazılmalı. Yazım yanlışı buradan kaynaklanmaktadır arkadaşlar. Şıklara bakalım. A. Uydu isimleri küçük harfle başlamalıdır. Değil. B. 4 basamaktan oluşan sayıdaki nokta kaldırılmalıdır. Değil. C. Yüzde işaretiyle sayı arasına boşluk konmamalıdır. Evet, tam da budur bizim aradığımız cevap C. D'ye bakalım. Merkür sözcüğü küçük harfle başlatılmalıdır. Hayır, Merkür küçük harfle başlamaz. D'yi de eledim.
Bu metinde numaralanmış bölümlerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Bakalım arkadaşlar. Tarım denince buğday akla ilk gelen ürünlerin başında geliyor. Türkiye, burada yazım yanlışı yok, eledim. Buğdayı hem ihraç hem de ithal eden bir ülke. 2009-2024 yılını kapsayan son 15 yılda bakın 15 bitişik değil ayrı yazılmalıydı. 10, 5 şeklinde. Birden fazla kelimeden oluşan sayılar kelimeyle yazıyla yazılırken ayrı yazılırdı. Dolayısıyla yazım yanlışı B şıkkında bu soruda arkadaşlar. Devam edelim. 15 yılda Türkiye 9 sene boyunca buğdayda kendi ihtiyacını kendi karşılarken 6 sene ise ihtiyacından daha az buğday üretti. Bu da her 3 seneden birinde Türkiye'de buğday üretimi tüketimini karşılayamıyor anlamına gelmektedir. Ancak son 15 senede burada sıkıntı yok. Üretilen bu kullanılabilir buğday miktarı tüketimden 10 milyon ton fazla. Burada da sıkıntı yok. Cevap B şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün yazımı yanlıştır? Bakalım. A. Haritaya baktığımda Van Gölü küçük bir nokta gibi görünüyordu. Bakın göl sözcüğü burada büyük yazılmış. Evet, özel isimle birlikte kullanıldığında özel anlam kazanırdı. Dolayısıyla büyük yazılırdı. Bir sıkıntı yok. Eledim. B. Kendimi mutsuz hissettiğimde soluğu dağlarda alırım. Dağlarda doğru yazılmış. Herhangi bir sıkıntı yok. Eledim. C. Paketleri dağıtmak için ilk durağım Menekşe Sokak oldu. Bakın sokak isimlerinde hem sokak kelimesi, cadde kelimesi gibi kelimeler hem de bundan önce gelen kelime büyük harfle başlar. Çünkü özel isimdir. Menekşe'nin M'si büyük olmak zorunda. Yazım yanlışı C'deymiş arkadaşlar. Cevap C. D. Okuma yazma bilmeyenler için okulumuzda kurs açacağız. Okulumuzda ifadesinde herhangi bir şey yok. Eledim. Cevap Ceyhan. Bu konuşma metnindeki numaralanmış yerlerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Hemen bakalım. Sayın üreticiler, yazım yanlışı yok. Gitti. Taşköprü sarımsağımız. Bakın Taşköprü'nün T'si büyük olur ama sarımsağın S'si küçük olur. Aynı aklımızda kalsın. İngiliz anahtarı der gibi anahtarın A'sı küçük yazılır. Dolayısıyla cevabı bulduk. 2 numaralı bölümde yazım yanlışı var. Sarımsağın S'si küçük yazılır ve kesme işaretiyle ayrılmaz. Taşköprü sarımsağımız coğrafi işaret tescil belgelidir ve Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun TKDK belirlediği şartlarda tohumluk olarak bulunmaktadır. Burada sıkıntı yok. Ayrıca Tarım Kredi Kooperatifleri aracılığı ile sarımsak üretimi yapmak isteyen çiftçilerimize gönderim sağlanmaktadır. Burada da bir sıkıntı yok. Cevap Bursa arkadaşlar.
Bu metindeki numaralanmış yerlerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Bakalım. THK Üniversitesi'nin kuruluşu ile ilgili teklif 17 Şubat 2011 tarihinde. Burada bir sıkıntı yok. Burada da bir sıkıntı yok. TBMM tarafından görüşülerek kabul edilmiş ve kanunlaşmıştır. İlgili kanun 03.3.2011 tarihinde 27.863 sayılı resmi gazetedeki 6114 sayılı kanunun yayımlanması ile yürürlüğe girmiştir dedi. Bakın gazete mesela Sabah gazetesi derken Sabahın S'si büyük olur ama gazetenin G'si küçük olur. Bir tek istisnası vardı gazete dergi sözcüklerinde. Resmi gazetede hem resminin R'si büyük hem de gazetenin G'si büyük olacaktı. Dolayısıyla 3 numaralı bölümde yazım yanlışı var. Cevap Ceyhan. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Bakalım arkadaşlar. A. Gençlik ve Spor Bakanlığı geleceğin sporcularını arıyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı bir kurum, kuruluş, kurul adıdır. Bakanlığın B'si de büyük yazılmalıydı. Dolayısıyla A'da yazım yanlışı varmış. Cevap Adana. B. Nevruz Bayramı dolayısıyla sokaklarda ateşler yakıldı. Yazım yanlışı yok. C. Ayla hala kadar hayata bağlı bir insan görmedim ben. Burada da yazım yanlışı yok. D. Kedim Pamuk. Pamuğun P'si büyük yazılır. Evet. Yemeğini yedikten sonra yuvasına gitti. Burada da yazım yanlışı yok. Yazım yanlışı olan A. Gençlik ve Spor Bakanlığı. Bakanlığın B'si büyük yazılmalıydı. Cevap Adana. Sıra sayıları yazıyla ve rakamla gösterilebilir. Rakamla gösterilmesi durumunda ya rakamdan sonra bir nokta konur ya da rakamdan sonra kesme işareti konularak derece gösteren ek yazılır. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? A. Amcamın iş yeri 25 katlı bir binanın 17. katında. Bakın 17. yazıyla yazılmış, sıkıntı yok. Gitti. B. Ünlü sanatçı mesleğindeki 45. yılını ailesiyle Datça'da kutladı. Burada da bir yazım yanlışı yok. C. Köpeğimin 15. yaşında hala kıpır kıpır oluşu beni sevindiriyor. Bakın böyle ifadelerde, yani bunlarda kafanız karıştığında şöyle yapalım. 15. Ben bunu yazıyla yazsaydım ve yanına bir sıra bildiren ek getirseydim. İn C getirecektim, değil mi? Çünkü 5'ten sonra bir sesli harf yok. Dolayısıyla inci şeklinde gelmesi lazımdı. Bundan kesmeyle ayırdığımdan sonraki kısım. Ama burada NCI şeklinde gelmiş. Burada bir yazım yanlışı söz konusu. Cevap C. D. Afet bölgesine yapılan yardımların 33. gününe girdik. Burada da yazım yanlışı yok arkadaşlar. Cevap Ceyhan.
Bu metindeki numaralanmış bölümlerin hangisinde yazım yanlışı vardır? 1'e bakalım. Dicle Üniversitesi Fen Fakültesi Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümü. Burada yazım yanlışı var mı? Yok. Eledim. 1. sınıf öğrencisi Büşra Bektaş ailesiyle piknik için gittiği Siirt'in Eruh ilçesinin, burada da yazım yanlışı yok, Çırav Dağı mevkisinde bir fosil buldu. Üniversiteye getirdiği fosilin incelenmesi sonucu 50 milyon yıllık, burada da yazım yanlışı yok, Nummulit adında deniz canlısına ait olduğu tespit edildi. Fosil, Zooloji Anabilim Dalı Başkanlığı'nca açılan ve 12 endemik türün de bulunduğu fizyolojik ömrünü tamamlamış 2000'e yakın hayvanın tanıtıldığı Zooloji Müzesi'nde sergileniyor. Bakın, birden çok sözcükten oluşan sayı bildiren ifadeler ayrı yazılırdı. 10, 2 şeklinde yazılmalıydı. Cevap Denizli. Yer, millet ve kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece özel adlar büyük harfle başlar. Mesela arkadaşlar Siirt fıstığı derken Siirt'in S'si büyük yazılır ama fıstığın F'si küçük yazılır. İşte bunu söyledi. Özellik olarak bunu verdi. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? Bakalım. A. Son zamanlarda Brüksel lahanasına olan talep arttı. Bakın Brüksel özel isimdir. Brüksel'in B'si büyük yazılmalı. Lahananın L'si aynen böyle kalmalı. Küçük. Yazım yanlışı A'da varmış. Gitti. B'ye baktım. Acısına herkes dayanamasa da Arnavut biberinden vazgeçmem. Bakın Arnavut'un A'sı büyük, biberin B'si küçük. Tam da bizim aradığımız Siirt fıstığı örneğinde olduğu gibi yazım yanlışı yoktur. Cevabım B. C'ye bakıyorum. Bahçemize Japon gülü diksek acaba yetişir mi diye sordu. Japon'un J'si büyük olur. Gülün G'si küçük olur arkadaşlar. Yazım yanlışı var. Eledim. D'ye baktım. Arif Usta'nın yanından ayırmadığı malzemesi İngiliz anahtarıdır. Şimdi burada yukarıda dedi ki yer, millet ve kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece özel adlar büyük harfle başlar dedi. Anahtar özel isim değildir. İngiliz özel isimdir. O yüzden şöyle olacaktı. İngiliz'in i'si büyük. İngiliz anahtarı şeklinde. Burada da yazım yanlışı var. Yazım yanlışı olmayan şık B şıkkıdır. Bu metinde aşağıdaki kurallardan hangisine uyulmamasından kaynaklanan bir yazım yanlışı vardır? Kuralları okuyalım. A.
Kurultay, bilgi şöleni, çalıştay, açık oturum ve benzeri toplantıların adlarında her kelimenin ilk harfi büyük yazılır. Güzel. B. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. C. Kurum, kuruluş ve kurul adlarının her kelimesi büyük harfle başlar. Güzel. Yer adları, kıta, bölge, il, ilçe, köy, semt büyük harfle başlar dedi. Bakalım. Türk Dil Kurumu'nun, bakın Türk Dil Kurumu'nun K'si küçük yazılmış. Oysa büyük yazılacaktı. Hangi kurala aykırı olduğu için burada yazım yanlışı var? Kurum, kuruluş ve kurul adlarının her kelimesi büyük harfle başlar kuralına aykırılık var. Dolayısıyla cevap C oldu. Bulduk. Bakalım başka yazım yanlışı var mı? Kuruluşundan bu yana düzenlediği Türk Dili Kurultaylarının 10.sü 2026 yılının Eylül ayında Ankara'da yapılacaktır. 10. Uluslararası Türk Dili Kurultayı'nda Türkoloji alanındaki yeni bulgu ve gelişmelerin alanın uzmanlarınca ortaya konulması amaçlanmaktadır. Gördüğünüz gibi başka bir yerde yazım yanlışı yok. Yazım yanlışı sadece C şıkkında verilen ifadede vardır.